Sessiz. <laughs> En sonunda kaldık yalnız.
Yalnız kaldık da. Önce ben sana önemli bir konu diyeceğim Bünyamin.
Ay Nurten ne kalabalık gündeminiz varmış ya. Bitmedi konularınız arkadaş ya. Maşallah ne bitmez konularınız varmış ya. Söyle ha anlat.
Şey diyeceğim ya. Babam beni bugün bir kenara çekti herkesten gizli de. Ben dedi Gonya meselesinden dedi vazgeçtim dedi.
Kız nasıl vazgeçmiş? Daha az önce konuştuk kız. Çağır gelsinler falan dedi bana.
Ha işte şey dedi bana da. Hindi dedi ben herkesin içinde tükürdüğümü yalayamam dedi. Ben dedi arada bu Gonya meselesini sorarım falan böyle dedi. Açarım dedi Bünyamin'e dedi. Ama dedi Bünyamin dedi aramasın hiç dedi.
Hayır yani Nurten yani. Bana niye söylemiyordu sağa söylüyor onu anlamadım yani.
Şey dedi. Bünyamin'le şimdi dedi yani sen damatsın ya damat dedi biz dedi yüz göz olmayalım dedi.
Yüz göz olmayalım mı dedi?
Ha o dedi bana gelip hiç sormasın dedi. Sen dedi arada laf taşı getir götür dedi.
Allah Allah ya.
Şey yani babam sana Gonya aradı mı falan derse de sen böyle hiç aradım falan de geçiştir ama arama. Yani gidip adama da sakın bu konuyu söyleme, sinirlendirme babamı. Tamam?
Yok canım ne sinirim. Sen de babana söyle o zaman Nurten.
Ne?
Ben hiç şey yapmayayım kendine söyle yani. <clears throat> Ben de çok meraklı değilim ya Nurten. Yani 10 defa evden kaçmış kızı canım kaliteli akrabalarıma çakmaya çok da meraklı değilim yani. Lütfen yani.
Tamam işte isabet oluvermiş lan. Sen hiç şey yapmazsın. Aradım mı derse babam sana sen de he he dersin. Geçersin böyle. Aradım dersin yani.
Tamam ya. Tamam.
Şimdi gelelim biz asıl konumuza.
Hay Nurten bitmiyor konuların ya.
He.
Konu konuyu açıyor yani bitmedi konuların Nurten. Konu mankeni gibi oldum karşında vallahi ya. Başlayacağım konuna ya. Bak yani artık biraz şey yaptık böyle işler rayına girdi evde olaylar düzeldi artık biz şu <laughs> bebe işini konuşacak kız.
Lan ben de o konuyu konuşacaktım seninle.
<laughs> Vallahi mi kız?
<laughs> Vallahi kalp kalbe karşıymış Bünyoş'um.
<laughs> Biraz sonra görürsün <laughs> neye neye karşıymış. <laughs>
Ay, dur ben bir hazırlanıveren bari.
Allah.
Ha?
İyi hadi hazırlan. Bana bak kız.
Ha.
Mum yakak mı?
Yakarız lan istediğin mum olsun.
İyi kaç mum var? <laughs> İyi, kokulu mu yakalım?
<laughs> Tamam lan yakarız.
<laughs> İyi hadi. İyi ben de bir şey yapayım o zaman tıraş olayım. Şey yapayım ya.
Hadi bakayım.
Tersten bak. Batar. Batar.
Oh batıyor.
Sinek kaydı olayım da izin yara olmasın. <laughs> Hadi.
Hadi o.
Hadi gidiyorum ben.
Haydi.
Bana bak ben gelmedim bir şey yapma.
Sus lan hadi yürü.
<laughs> Hadi. Hadi inşallah. <laughs> Manyak ya.
Allah senin cezanı versin.
Ne oldu lan?
O Sude var ya, o Sude konusunda içimin yağları eriyiverdi. Oh!
Lan boş ver. Bilip durun. Benim kalbimin ilk önceliği tek Hilal'im. Orada durup dur o.
Orada durup duru. Durup duru Kemal. Sen öyle zannet.
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu?
Sen bunları o kızla Akyakalarda kol kola gezmeden önce düşünüverecektin.
Kimden duydun lan sen?
Celal dedi. Celal'e de Hilal demiş.
Abo.
Abo ya, Hilal demiş ki o Kemal bir daha benim yüzüme bakmasın. Allah da onu nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Demiş mi lan gerçekten?
Demiş.
Tamam hadi sen çık odana çık.
Ya Kemal ya, var ya gerçekten Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya.
Çık lan. Sessiz. Ne edeceğiz lan şimdi? İşler iyice çömüye sarıverdi ya. Usta yardım et. Sıkıştık.
Çok mu cıvık oldu bu? Ne oldu ya bu? Kız? Nurten? <laughs> Bak şimdi. Kız? Nurten? Pis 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 pis. <laughs> Çık kız. Nerede lan? <laughs> Nurten? Allah canım kız.
Sürpriz!
<laughs>
Dur lan kapıyı kapatıvereyim ses gitmesin.
Dedim cilvelenme kız dur.
Buradayım lan. Sana cilvelenmeyeceğim de gibi cilveleneceğim lan.
<laughs> Hadi cilvelen o zaman.
Bak lan. Gok bakayım yeni parfüm alıverdim.
Kız, benim ateş parçasını aldığım kokuyla aynı bu.
Heh. Başlatma lan hindi ateş parçana. Sen kucağında ateş topu tutup durun. Hala ateş parçası diyorsun.
O manada demedim kız, yani benim nelerden hoşlandım, neleri sevdim falan çok iyi biliyorsun.
Ha.
O manada dedim.
Tanıyacağım tabii lan. Senin karşında herhangi bir kadın yok. Senin karşında karın Nurten var lan.
<laughs> Kirem kaldı.
Ne? Ne lan bu kriminali böyle?
Amazon ya dur. <laughs> Baş Amazon dur, şey yapma çok fazla.
Dur lan. Kim lan?
Allah cama kim bu ya? Kimsin?
Benim ben Kemal.
Ne istiyorsun? Yapıştın bana Kemal, ne var?
Enişte önemli mevzu var.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bıktım ya. Ne var? Geldim dur. Ne var lan? Yallı ya, bir yallı gitti, başka yallı geldi. Başıma belaları, bu yallı vakası yaşıyorum. Ne var?
Enişte Sude ile Nihal hakkında konuşacağım.
Ne? Ne oldu lan?
Çok karışık konular enişte.
Ne olmuş?
Cemal Hilal'e anlatıvermiş. Hilal Celal'e, Celal de Ayten abama anlatıvermiş gol gola gördüğünü.
Anam da bittik. Dur bekle dur. Allah cezanızı versin ya.
Şey, Nurten dur dur.
Heh. Heh, ne?
Ya şimdi Kemal'in derdi çok büyük. Hemen ben hemen konuşup hemen geleceğim, tamam mı?
Lan sırası mı hindi Kemal'in derdinin ha? Bana bak. Onun derdi kendine, biz kendimize bakalım ha.
Kız tamam da şimdi rahat bırakma. Hemen halledip hemen geleceğim. Hadi şey yapma. <laughs> 2 dakika uzatsın hemen geliyorum hadi. <laughs> Kedim benim hadi. <laughs> Hadi. Modundan çıkma, aynı modda kal.
Ha, aynı moddayım ben.
<laughs> Hadi gel. Hadi geliyorum hadi. Bir şey yapma, bir şey yapmadan hadi.
Bu evde de kimsenin derdi bitmiyor.
Bana bak lan. Neyi ne kadar anlatmış Cemal Hilal'e?
Vallahi Ayten'in bana dediği, ben Sude ile Kemal'i Akyaka'da kol kola görüverdim demiş.
Nihal'le ben de daldala görmüş mü lan?
Bilmiyorum ki enişte, ondan sene geldim.
Hadi aplan duyarsa var ya, bittik.
Ne edeceğiz?
Söylemeyeceğiz lan, ne edeceğiz? Asla.
Biz söylemeyeceğiz de başkasından duyarsa ne edeceğiz?
Ya gerizekalı, inkar edeceğiz. İnkar her zaman böyle şeylerde işe yarar. Sonuna kadar inkar. Bitti bu kadar.
Ben ne edeceğim enişte? Kızın abisi görüvermiş ya beni.
Oğlum eniştemle gezmeye çıktık diyeceksin. Eniştemin dalındaydım. Eniştem tökezledi. Onları da o anda gördük de. Eniştem tökezleyince ben de eniştemin dalından tuttum derken ben de tökezledim de. Sude de yanımda diye Sude de benim dalımdan tuttu de. İşte Nihal de benim yanımda olunca Nihal de eniştemin dalından tuttu de. Şey yapacak, enişten kör olduğu için diyeceğim, ondan bahset. Ayrıntı kullan. Gittik yalan bir tane filme geçen yaz. Kedi öptü müydü?
Kedi özledi, kedi özledi.
Kedi özledi işte. <laughs> Oradaki doktorlar diyor da ayrıntı kullan falan. Aynı öyle ayrıntı kullanacaksın. Cemal abin ne diyeceksin? O esnada bizi görmüş diyeceksin yani. Ondan sonra işte ağız birliği yapacağız yani. Bana da sordukları zaman ben de aynını söyleyeceğim yani. Bitti gitti bu kadar ya. Tamam bitti.
Vallahi ilk anından bilip dururdum senin bir şeyler bulacağını. Aslan enişte.
Sağ ol, teşekkür ederim. Neyse hadi ya, akşam yedim bitirdin ya. Yine bitirdin. Sıfır skor Bünyamin.
Sıfır skor.
Fısır fısır diyorum, konuşmuyor artık, hadi şey yapalım.
Sıfır skor deyip durun ya.
Fısır fısır. Oğlum yürü git, ağzına vuracağım şimdi. Benim salak ya.
Hadi hadi.
Geri zekalı. Gelme arkamdan. Sen bir biraz bekle de öyle gir, aynı anda girmeyek. Hadi şey yapma.
Hadi iyi geceler.
Kız. Nurten. Nurten. Anlatacağın nasıl uyumuş ya. Neyse lan uyusun zaten. Şimdi soracağı ne konuştunuz falan diye başımın etini yiyecekti. Uyusun uyusun. Bu gece de böyle olsun. Sıfır skor bünyamin, bu gece de bir şey yok ya.
Ben mumlar yandı ya, öyle kaldı mumlar. Ben canını almasın. Anam elim yandı ya. Gerizekalı Bünyamin ne sana ne mum yak falan. Mumsuz yapıver. Anam.